Nostalji akımı son yıllarda moda dünyasında oldukça yoğun yaşanıyor. Öyle ki son yıllarda kullanılmış eski giysiler anlamına gelen vintage akımı oldukça yaygınlaştı. Öyle ki markalar artık eskitilmiş giysiler tasarlamaya başladılar ama özellikle yurt dışındaki moda düşkünleri gerçek vintage'ları tercih ediyorlar. Peki vintage nedir ve ülkemizde bu konuda durum ne? Bir ikinci el dükkanı sahibini bulduk, Hakan Vardar'ı, ve kendisine sorduk.
Je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain,
Valla ikinci el aslında çok ayrı bir sanat, ayrı bir kültür ve ayrı bir zevk. Bir kere kesinlikle bir giydiğinizin bir ikincisi başka bir yerde bulma ya da başkasıyla karşılaşma imkanınız yok. Tamamen özel oluyorsunuz, çok farklı oluyorsunuz. Ve tamamen global bir şey, geri dönüşümü olan bir şey, çok faydası olan bir şey. Hem keseye de çok uygun, hem o yılların kıyafetleri tamamen el işçiliği, göz nuru. Fazla sentetik ve zarar verecek kimyasal maddeler de yok. 1982-83 yılında Tahtakale'de Eminönü'nde aldığım bir bit pazarına bir deri ceketle yola çıkıp işte bugünlere kadar getirdim bu işi. Yaklaşık 25 küsür sene oldu. Genelde en çok eskiden bit pazarlarından topluyordum ama yaklaşık bir 5-6 senedir dünyanın en büyük iki deposuyla çalışıyorum. Delta ve Mitex, bunlar dünya çapında 170-180 mağazası olan iki firma. Bunların Türkiye distribütörü olduk. Bunlar yurt dışından mal toplayıp bize belli aralıklarla Türkiye'ye getiriyorlar. Burada da satışa sunuyoruz. 1800 yıllara ait, barok dönemlere ait kıyafetler de var. 1920'lerden 1980'lere kadar olan günümüzün giyilebilecek günlük kıyafetler de var. Bunların içinde gelinlikler, alt grup, üst grup, her çeşit kıyafet, her yıllara ait kıyafet var. Bizden alışveriş yapan belli bir kesim yok. Bizden herkes alışveriş yapıyor. Bizden 80 yaşında bir teyze de alışveriş yapıyor. Bizden 17 yaşında bir genç kız da alışveriş yapıyor. Bizden Roberto Cavalli'nin karısı da alışveriş yapıyor. Bizden çok ünlü bir ismini veremeyeceğim birçok ünlü de bizden alışveriş yapabiliyor.
je lutte et je me débats. Mais le son de ma voix s'étouffe dans le rire des autres. Et je crie de douleur, de fureur et de rage, et je pleure. Et traîné par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole.
Ben çok küçük yaşlardan beri yeniyi hiçbir zaman sevmedim. Vitrinden bir ürünü alıp giydiğim zaman kendimle bütünleştiğini hiçbir zaman hissetmedim. Artık yeni ürünleri bile işte kurdele bağlayarak, bir yerini dikerek ya da bir yerinden bir şey çıkartarak ya da ekleyerek değiştirebiliyorum. Yani bu çok ayrı bir zenginlik. Yani hem tasarruf Hem güzellik.
Geçmişe çok dönük yaşayan bir insanım. Dolayısıyla bunu kıyafette de yansıtmaya çalışıyorum. Her gittiğim bir takım davetten önce buraya koşa koşa gelip buradan işte bana 1930'dan bir tane ceket verir misin, 1920'den bir tane pantolon verir misin gibisinden haldır haldır gelip buradan kıyafetlerimi almaya başladım.
Je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie.
Nostalji kavramını en iyi yaşatan, en yoğun hissettiren iki alan müzik ve sinema olsa.